Anne babalar minikler için toplandı. Mimar Sinan Kongre Merkezi'nde Nasreddin Hoca Kreş ve Gündüz Bakım Evleri'nin mezuniyet töreni gerçekleşti. Miniklerin öğretmenleriyle birlikte hazırlamış olduğu gösteriler, danslar güne renk kattı. Keyifli anların yaşandığı törene Başkan Vekili Refik Emre Altekin de katıldı.
Geleceğimizin emaneti sevgili çocuklar. Hepinizi Kepez Belediye Başkanımız Mesut Kocagöz adına en kalbi duyguların yanı sıra saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başkanımızın bir sözü vardır. İyiler iyidir, iyi insanlar daima iyi olurlar diye. Biz de bu dönemde Kepez Belediyesi kreşlerinde ve eğitim tesislerinde öncelikli olarak iyi insanlar yetiştirmeyi, sonra millet sevdalısı, bayrak sevdalısı, Atatürk sevdalısı gençleri yetiştirmek için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Öncelikli olarak ekonomik anlamda zorlanan anne ve babaların ve ailelerin yanında olacağımızı bilmenizi isterim. Bir yıl boyunca acısıyla tatlısıyla çocuklarımızın eğitimine katkıda bulunan öğretmenlerimize, yardımcı personelimize saygı ve minnetlerimi sunuyorum. Mesut Başkanımız adıma teşekkürlerimi iletiyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Çocuklarınızla beraber mezuniyetiniz hepinize hayırlı olsun.
Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Biz mezun oluyoruz.
Sevinç, hüzün, mutluluk hepsi şu an karışık bir halde. Nihayetinde 3 yıl boyunca birlikte geçirdiğimiz öğrencilerimiz vardı. Emek emek büyüttüğümüz, onlarla birlikte bir anne gibi olduğumuz, sevgi dolu büyüttüğümüz öğrencilerimizi şu an mezun ediyoruz ve çok karışık bir duygu içerisindeyiz.
En az çocuklar kadar bizler de çok heyecanlıydık. 3 yıl boyunca okuttuğum öğrencilerim. Onlardan ayrılmak her ne kadar zor olsa da yeni bir yola başlayacakları için onlar kadar çok heyecanlıyım. Umarım hayatları boyunca güzel bir gelecek onları bekler.
Çok çalıştık, çabaladık, emek verdik. Sahnede de çok güzel yaptılar. Gayet güzel geçti. İnşallah hayatları da yüzleri kadar güzel olur.